Herkese selamlar, merhabalar. Duyuyor musunuz sesimi? Hoş geldiniz arkadaşlar, merhabalar. Selamlar.
İnternet galiba birazcık kötü. Ya biraz değil, hava burada bayağı kötü. Hava kötü olduğu için interneti de etkiliyor. Nasılsınız? Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Y D T'cilerim, Y D S'cilerimiz. Bugün sizinle bir kelime çalışması yapacağız. Bu kelime çalışmalarında gördük ki kelime çalışmalarının önemi çok fazla. Bu kelime çalışmasında ne yapacağız? Kelimelerimizin eş anlamlısı ve cümlelerimizin çevirisini beraber inceleyeceğiz. Her kelime türünden iki tane seçerek getirdim arkadaşlar. Ben üzerine not alacağım. Üzerine not aldığım halini dersten sonra Telegram kanalımdan paylaşacağım. Anlaştık mı? Başlayalım yavaştan. Haydi yavaştan başlayalım. Şimdi arkadaşlar eradicate <clears throat> bizim için fiil anlamında, fiil olarak kullandığımız bir kelimemiz. Doğru mu? Bir verb'ümüz. Ne olarak kullanıyoruz? Diyoruz ki kökünü kurutmak, kökünü kurutmak, ortadan kaldırmak ya da yok etmek. Yok etmek. Peki bu anlamlarda kullandığımız eradicate için başka neler söyleyebilirim eş anlamlısı olarak? Önce extinguish, doğru mu? Öncelikle söyleyebileceğim ifadelerden bir tanesi. Sonra destroy, e, o da zarar vermek, yakıp yıkıp ortadan kaldırmak. Doğru mu? Wipe out, ortadan kaldırmak. Do away with, yürürlükten kaldırmak, ortadan kaldırmak. Do away with, üçlü phrasal verb'ümüz. Sonrasında exterminate, exterminate. Başka annihilate. Başka ne söyleyebilirim? Demolish. Doğru mu? Bu da yıkıp ortadan kaldırmak anlamında. Finish diyebilirsin. Ve terminate. Bak istersem uzatabilir miyim? İstediğim kadar ben burayı arttırabilirim arkadaşlar. İstediğim kadar. Ama hani en çok kullandığımız kökünü kurutmak, ortadan kaldırmak, yok etmek anlamında kullandığımız ifadelerimizden birkaçı olarak bunları söyleyebiliriz. Bu arada bu bahsettiğimiz aslındaki ana fiillerimiz kesinlikle siz kelimelerim. Yani hem fiil hem sıfat hepsini getirdim ama sizin bunları zaten biliyor olmanız lazım. Peki bakıyorum şimdi Cümleme. Cümlemde bana ne söylüyor? Demiş ki hükümet ne yapıyormuş? İddia ediyormuş. Peki neyi iddia ediyor hükümet? Hemen bakalım. Yapıyor olduğunu. Doğru mu? Tüm e, can to eradicate corruption. Corruption yolsuzluk. Doğru mu? Yolsuzluk. Yolsuzluk anlamında kullanıyorum. Yolsuzluğu ortadan kaldırmak için elinden geleni yapıyormuş. Elinden geleni yaptığını iddia ediyormuş. Yolsuzluğu ortadan kaldırmak için elinden geleni yaptığını söylüyor, iddia ediyormuş. İnternet mi donuyor? Ee, gerçekten burada hava koşulları birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Çok fazla yağmurlu burası. Ee, onun için internetle ilgili belki sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Evet, haklısınız. Anlaştık mı? Hem kelimelerimiz hem de cümle içerisinde kullandığımız hali budur. Yolsuzluğun ortadan kaldırmak için elinden geldiğini, geldiğini yaptığını iddia ediyormuş. Peki, gelelim ikinci kelimemize. Encourage. Encourage bizim için ne anlamda kullanıyoruz? Teşvik etmek, cesaretlendirmek. Doğru mu? Diyoruz ki teşvik etmek, cesaretlendirmek. Cesaretlendirmek. Sonrasında, sonrasında peki eş anlam olarak buna neler söyleyebilirsin? Neler söylersin? Mesela promote dersin. Teşvik etmek anlamında. Başka prompt dersin. Böyle tetiklemek, teşvik etmek anlamında bunu da kullanabilirsin. Ya da urge dersin. Urge diyebilirsin. Bunu kullanabilirsin. Sonrasında inspire, hani ilham olmak, ilham vermek, cesaret vermek anlamında bunu da söyleyebilirim. Sonrasında e, back up diyebilirsin. Süper, güzel bir örnek oldu. Back up diyebilirsin. Başka hearten dersin. Hearten ya da stimulate diyebilirsin. Ya da foster bile söyleyebilirsin. Bunlar bizim için genellikle böyle teşvik etmek, cesaretlendirmek anlamında kullandıklarımız e, fiillerimiz. Peki bakalım biz bunun dışında başka neler söylüyormuşuz? Cümle içerisinde kullanırken nasıl söylüyormuşuz? Biz cesaretlendirilmişiz. Bakın burası bizim için be verb üç yapısında kullandığımız ifadeler. Kesinlikle motive etmek, cesaretlendirmek anlamında hepsini kullanabilirim. Biz cesaretlendirilmişiz öğrenmek için, yabancı dili öğrenmek için cesaretlendirilmişiz. Bakın burada siz ne yapıyorsunuz? Ee, Bir pasif yapı kullanıyorsunuz. Okulda yabancı dili öğrenmek için cesaretlendirildik diyorsunuz. Peki geliyorum sıfatlarıma. Bakın sıfatlarıma dikkat edin. Yakın gibi görünen ama aynı olmayan. Böyle hani gördüğünüzde kafanızın karışabileceği ama aslında aynı olmayan iki tane sıfatım geldi. Şurası bizim için verb'lerdi. Burası da bizim için adjective'ler. Adjective. Peki immediate dediğimiz aniden. Böyle birdenbire. Kaydediliyor yayın. Aniden ya da birdenbire. Ya da birdenbire. Peki başka ne söyleyebilirim? En yaygın kullandıklarımızdan bir tanesi. Ne dersin? Sudden. Doğru mu? Sudden. Ya da instant mayalar vardır. Bilir misiniz? Mayaların üstünde instant yazar. Böyle hemen mayalansın diye. Ya da abrupt dediğimiz aniden, hemen anlamına gelen sıfatlarımız. Peki bakıyorum o zaman bunu nasıl kullanmış diye. Demiş ki dioksin bir nedir? Ee, zehirdir. Doğru mu? Bir zehirdir. Dioksin bir zehirdir. Bak nasıl bir zehir? That diyorsun. Bir relative clause cümleciği açıyorsun. That deyip bunu açıyorsun. Hemen etki eden, hemen etki eden bir zehirdir. Öznen, yüklemin, doğru mu? Hemen etki eden bir zehirdir. Bak fiil, relative clause e, pronoun'undan sonra bir fiil geldiği için ne diyorsun? An, en çevirisi verdiriyorsun. Hemen etki eden bir zehirdir. Anlaştık mı? Peki geliyorum diğer benzer kelimeme. Imminent. Imminent bizim için böyle yakın anlamında kullandığımız başka bir sıfatımız. Imminent dediğimiz yakın ya da çok yakın, eli kulağında, yakında, eli kulağında, çok yakında, çok yakın ya da direkt yakında anlamında kullanabiliyorum. Peki başka ne söyleyebilirim ben bunlara? Başka mesela deriz ki impending, benzer, impending ya da immediate. Bak bu da yakın anlamında, benzer anlamında kullanabildiğim bir ifade. Immediate. Sonrasında forthcoming.
Sonrasında close dersin. Basic bir kelime olan. Sonrasında upcoming dersin. Süper. Forthcoming, upcoming. Sonrasında ya da approaching. Approach yaklaşım anlamında, approaching böyle çok yakında anlamında, yakında olarak kullandığımız ifadelerimiz, sıfatlarımız. Peki. Bakıyorum cümlesinde ne söylemiş bana? Cümlesinde nasıl kullanmış? Hemen cümlesine bakalım. Demiş ki o bir ciddi uyarıda bulundu. Ciddi bir uyarı verdi. Drive dediğimiz böyle ciddi gibi söyleyebiliriz. Ciddi bir uyarıda bulundu. Ciddi bir uyarı verdi. Ne konuda uyarı söylemiş? That deyip bu uyarıyı açıyorum. Bir deprem was imminent. Yakın olduğu konusunda. Eli kulağında olduğu konusunda bir ciddi bir uyarı verdi. Anlaştık mı? Depremin yakın olduğu, çok yakın olduğu, eli kulağında olduğu konusunda ciddi bir uyarı verdi. Sonrasında bakıyorum ne var? Bir isim kelimelerim var. İsimlerim var. İsimlerimde hemen yazıyorum bir noun olduğunu. Peki approval. Approval bizim için onay, onaylama. Doğru mu? Onay ya da onaylama anlamında kullandığımız onay, onaylama, doğrulama, onay, doğrulama ya da onaylama anlamında kullandığımız kelimelerimizde. Peki bunun eş anlamlarını yazacak olursam ki bir sürü vardı. Doğru mu? Bir sürü eş anlamlı e, approve, onaylamak kelimemizin eş anlamlısı vardı. O zaman hemen buna da bakalım. Hemen buna da bakalım. İsim anlamında bakmam lazım. Verify değil artık verification. Verification isim yapmam lazım. Ya da valide, e, validation isim yapmam lazım. Ya da ratification ya da consent onay rıza anlamında ya da confirmation confirm, confirmation. Hepsinin sonu şınla bitti. Zaten bize burayı bir isim olarak verdi mi? Verdi. Accept de zaten e, bildiğimiz onaylama, kabul etme anlamında kullandığımız kelimemiz. Peki. Ne söylemiş isim olarak cümlesinde? Hemen bakalım. Demiş ki Hakan birisidir. Bak nasıl birisidir? Who deyip bir relative clause'cuk açıyorsun. Diyorsun ki her zaman ihtiyaç duyan. Bak yine ben buraya bir an en çevirisi verdiriyorum. Diğer insanların onayına ihtiyaçtır. Her zaman diğer insanların onayına.
Of'la ne yaptın? Nın çevirisi verdirdin. Diğer insanların onayına ihtiyaç duyan birisidir. Peki gelelim measure'a. Measure'ı biz iki anlamda kullanabiliyoruz arkadaşlar. O da nasıl? Diyoruz ki bir ölçüm, doğru mu? Bir de önlem anlamında isim olarak iki şekilde de kullanabiliyorum. Peki neler söyleyebilirim? Neler söyle? Aynen öyle. Şın eki her zaman bizim için ne yapacak? Bir e, isim yapacak. Kelimemizi isim yapacak arkadaşlar. Peki bakalım bunun için neler söyleyebiliriz? Measure için, önlem için, önlem, tedbir. Bir de bu var. Bir de önlem, tedbir anlamı var. Biz ama önlem, tedbir anlamındaki eş anlamlılarımızı yazalım şuraya. Mesela ne diyebilirim? Precaution. Doğru mu? Prevention. Ya da protection. Bunlar bizim için genellikle ne olarak kullanabileceğimiz, önlem, tedbir anlamında kullanabileceğimiz ifadelerimiz. Peki bakıyorum şimdi benim için cümlede ne söylemiş? Bu önlemler. Bak senin için bir refer ifade mi? Evet. Demek ki öncesinde kesinlikle bahsetmiş olması gerekiyor. Öncesinde kesinlikle bahsetti ki sana bu önlemler diye geliyor. Ne diyeceksin? Bu önlemler, bak önlem tasarlamaz kendini. Önlem tasarlanır. Bak be verb üç pasif bir yapıda çekimlemişsin. Önlemler tasarlanır. To improve, geliştirmek için, güvenli araba geliştirmek için önlemler tasarlandı diyorsun. Cümleni tamamlamış oluyorsun. Peki gelelim zarflarımıza. Zarflarımızda neler var arkadaşlar? Neler söylemişiz? Biz virtually ve seriously. Şimdi bu ifadelerimde dikkat edeceğim şeylerden, yani en çok karşıma çıkan zarflarımdan iki tanesi. Şöyle adverb yazalım. Peki virtually bizim için hemen hemen, yaklaşık aşağı yukarı. Yaklaşık böyle hemen hemen aşağı yukarı. Aşağı yukarı anlamında kullandığımız ifadelerimiz. Peki neler söyleyebilirim? bir. Roughly, nearly, approximately, approximately, almost, sonrasında more or less, more or less ya da practically. Onu da şöyle yazayım.
Bunlar da bizim için böyle yaklaşık, aşağı yukarı anlamında kullandığımız ifadelerimiz. Peki, bakayım nasıl kullanmış? Demiş ki ikizler, onların ikizleri nedir? Neredeyse aynı. İkizleri neredeyse aynı. Anlaştık mı? Seriously'ye bakalım. Seriously bizim için böyle ciddi, sert bir şekilde. Ciddi, sert bir şekilde ya da böyle şiddetli bir şekilde. Peki. Eş anlamlılarını bir inceleyelim. Neler söyleyebiliriz bakalım. Diyebilirim ki seriously için bir kere drastically. Drastically. Başka severely. Eş anlamlıları da yine kendisi gibi zarflardan seçmeye çalışıyorum. Sonrasında harshly. Sonrasında rigorously. Bunlar da bizim için sert, ciddi bir şekilde, şiddetli bir şekilde anlamlarında kullandığımız ifadelerimiz. Bakalım ne demişiz? O ne yapmadı? Ciddi bir şekilde, ciddi bir şekilde yaralanmadı. Ciddi bir şekilde yaralanmadı. O sadece ne aldı? Birkaç kesik ve böyle morluk, birkaç kesiği ve morluk aldı. Morluğu var anlamında söylüyoruz. Peki. Gelelim bizim için diğer önemli kısmımız olan phrasal verb'lerimize. Arkadaşlar phrasal verb'lerde şunları gördük ki. Şimdi bu geçen gün yapılan ayın yirmi altısındaki YÖKDİL Sağlık Sınavında account for'un hem e, account for olarak hem de eş anlamlısı consist of olarak sorulmuş halini aynı e, sınavda hem de ikisi de doğru cevap olarak çıktı. Bakın buna dikkat edin. İkisi de doğru cevap olarak çıktı. Şimdi ben account for için bir, izahat etmek, hatta şöyle yazayım daha iyi olur eş anlamlıları için. Bir, izahat etmek. Bir de böyle yani izahat etmek, açıklamak anlamında kullanırım. Bir de nasıl kullanabilirim? Oluşturmak anlamında.
Doğru mu? Bir, izahat etmek, açıklamak anlamında. Bir de derim ki benim için oluşturmak anlamında kullandığımız ifadelerimiz. Peki açıklamakta neler söyleyebilirim eş anlam olarak? Dersiniz ki bir, explain mesela açıklamak. İki, clarify. Bunları söyleyebilirim. Açıklamak e, ya da oluşturmak anlamında, açıklamak, izahat etmek, oluşturmak anlamında şunları çok iyi bilmem gerekiyor. bir. Make up. iki. Be made up. üç. Consist of. Compose of. Constitute. Uh, constitute ya da form. Bunların hepsi, hatta şunu daha düzgün yazayım. Şunu da düzgün yazalım. Form. Bunlar da bizim için oluşturmak anlamında ve bunu söylemeden kesinlikle yine geçmeyeceğim çünkü yine çıkacak. Oluşturmak anlamına gelen fiiller eğer sizin için bir kelime sorusuysa ve boşluktan sonra şöyle bir ifade görüyorsanız, sağlıyorum. Yaklaşık anlamına gelen biraz önce yazdığımız işte virtually, roughly, roughly, işte almost ya da bla bla yaklaşık anlamına gelenler. Yaklaşık anlamına gelenler. Bunun haricinde işte burada bir percent ifadesi ya da burada bir half of bla bla ifadesi ya da burada bir işte quarter ifadesi ya da burada işte one third, üçte biri, one third, hani üçte biri ifadesi. Şunu sileyim. Üçte biri ifadesini görüyorsanız işte popülasyonun yarısını, çeyreğini, yüzde şu kadarını diyorsa oluşturmak anlamına gelen kelimeler olacak kesinlikle burası. Tamam, doğru cevap yüzde doksan bunlardır arkadaşlar. Öğrenciler oluştururmuş. Bizim bak oluşturur. Neyi oluşturur? Bizim müşterilerimizin büyük çoğunluğunu oluşturur. Bizim müşterilerimizin büyük çoğunluğu öğrenciler oluşturur. Peki. Sonrasında geçelim diğer son kelimemize. Figure out. Figure out da bizim için anlamak, çözmek ifade eder. Anlamak, çözmek. Bunun gibi kullanabileceğim kelimelerimde nelerimiz var? Mesela find out diyebilirsiniz. Find out, figure out, make out ya da understand.
ya da comprehend ya da discover ya da solve ya da decipher. Bunlar da bizim için kullandığımız nelerimiz? Anlamak, çözmek ifade eden kelimelerimiz. Peki bunlar ne söylemiş cümlesinde? Bunlar ne söylemiş? Bakalım. O neyi alırmış? Ne söylemiş? Cümlemize bir bakalım. Şöyle demiş ki çoğu insanı bazı zamanlarda anlamak için yeni bir neyi, çoğu insanın yeni bir yazılımı bulması, anlaması zaman alır. Figure out, anlaması, çözmesi, bulması, yeni bir yazılımı çözmesi hani biraz zaman alır. Biraz zaman alır. Çoğu insanın yeni yazılımı anlaması, çözmesi biraz zaman alır. Anlaştık mı? Peki buradan çıkaracağımız sonuçlardan bir tanesinde bakın on kelime yazdık. on kelimeye bir sürü eş anlam yazdık. Şunu söyleyeyim tekrar tekrar tekrar. Her derste söylüyoruz ama yine de söylemekte fayda var elbette ki. Eğer bizim için bir kelime şınla, şınla ya da mıntla bitiyorsa arkadaşlar bu kelime noun anlatıyordur. Eğer bir kelime able'la ya da able'la ya da ius'la bitiyorsa bu kelime bana adjective anlatıyordur. Ayrıca ing de olabilir, ayrıca ed de olabilir bunlar tabii ki dikkat edin. Bir kelime eğer ly anlatıyorsa tabii her gördüğüm ly değil ama e, ly de varsa bu kelime de bizim için adverb'leri anlatıyordur. Lütfen bunları unutmayın. Yani aslında bunu söylememin amacı her kelimeyi ezberlememeniz için. Yani mesela develop ezberlediysen development artık ezberlemene gerek yok. Sustain ezberlediysen sustainable ya da sustainably ezberlemene artık gerek yok. Çünkü sen kelimeden artık türeterek neler yapabilirsin? Ee, bunları eklemeler yapabilirsin. Doğru mu? Bunları sondan ekleyerek söyleyebilirsin. Evet, başka söyleyeceğim şöyle bir bakayım. Ee, bak figure out. Figürü ne yaptın? Anladın. Bir figür vardı. Onu anladın, çözdün. Account zaten böyle hani account hesaplamak gibi düşünebilirsin. Hani böyle bir hesapsal bir şeyleri oluşturuyor gibi düşünüp ezberleyebilirsin. Sonrasında seriously, bunu ne söyleyebiliriz? Hmm, bunda bir şey bulamadım. Sonrasında bakayım şöyle kelimelerime. Measure. Bazı kelimelerimize ne yapacağız? Mecburen, mecburen ve mecburen çok maruz kalacağız. Ne kadar maruz kalırsanız o kadar daha rahat ezberlersiniz arkadaşlar. Anlaştık mı? Onun için e, Böyle kelimeleri, her kelimeyi maalesef bir şey bulamıyoruz. Tabii hayal gücünüzün genişliğine de bağlı birazcık. Ama ne kadar çok maruz kalırsanız, ne kadar çok işte cümle içerisinde görürseniz, paragrafların içerisinde görürseniz o kadar rahat edersiniz. Evet, var mı bana sormak ya da söylemek istediğiniz bir şey? Ben bunu kaydediyorum. Şimdi dersten hemen sonra Telegram grubumda paylaşacağım arkadaşlar. Ya süper. Süper. O zaman kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Tabii ki, tabii ki ee, şu kalan günler için Y D S için bir program yapabilirim. Tamam. Bunu en yakın sürede yapalım. Peki. Rica ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın yine dersimiz var. Yarın derste görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.